Stonehenge'in yapımında kullanılan taşlar farklı diyarlardan getirilen taşlar mıdır yoksa bulunduğu coğrafyanın taşları mıdır? Stonehenge'in yapımında kullanılan taşlar farklı diyarlardan getirilen taşlardır arkadaşlar. Yani az önce söylediğim gibi sarsenler çok yakından getirilmiştir, o büyük taşlar. E baktığınızda işte etrafta lintolarla çevrilecek alan sarsenlerden yapılmıştır. Onlar daha küçük taştır. Ortada yer alan trilitler, onlar da sarsenden yapılmıştır. Onlar daha büyük taşlardır. beş tane nal biçiminde muhtemelen. Şu an üç tanesi ayakta malumunuz. Ve etraftaki mavi taşlar da Preseli tepelerinden getirilmiştir. Tekrarlamaya gerek yok. Geçen bölümde anlatmıştık. Bunların getirilmesi de uzun ve yorucu bir yolculuğun arkasından gerçekleşmiştir. Ve ilk önce mavi taşlar vardı. Dediğimiz gibi etap etap bakıyoruz biz Stonehenge'in yapılmasına. İlk önce hendek kazıldı. Etrafı ahşap sütunlarla işlendi, kapatıldı. Sonrasında işte mavi taşlar getirildi. iki bin altı yüz gibi oraya yerleştirildi. iki bin beş yüz iki bin dört yüz gibi dönemlerde de, tam olarak zamanını bilemeyeceğimiz dönemlerde de sarsenler getirilip orası ta- tapınak olarak hazırlanmaya başladı. Ya da işte ne olarak düşünüyorlarsa artık, başkalarının başka yorumları olduğu için hemen kendi yorumumuzu itelemeye çalışmayalım burada. Getirildiğini görüyoruz. Burası sadece bununla kalmamış olsa gerek diye bir düşünce de var. Ahşapla da kapatılmış olabilir, ahşapla etrafı çevrilmiş olabilir, ahşap malzeme de burada kullanılmış olabilir. Bu akla çok muhal bir şey değil arkadaşlar. Çünkü daha önce dediğimiz gibi üç bin altı yüzlerde orada sütun, üç tane ahşap sütunla büyük ahşap sütunun, totemin dikildiğini düşünüyor bilim adamları. Araştırmacılar bir kaçında bu yapıyı yapan kişilerin Avrupalı avcı toplayıcı bir toplum olarak belirlenmiştir. Gerçeklik payı nedir? Araştırmaların birkaçında bu yapıyı yap, bu yapıyı yapan kişilerin Avrupalı avcı toplayıcı bir toplum olarak belirlenmiştir. Gerçeklik payı nedir? Gerçeklik payı dediğim gibi daha önceden gelmiş olan, buraya yerleşmiş olan, kesinlikle buranın yer, artık yerlisi olmuş olan insanlar tarafından yapılmış olmalıdır. Yani Avrupa'dan geldikleri kesin. Avcı toplayıcı oldukları kesin değil. Tarımla ilişkileri var. Muhtemelen avcı toplayıcı da olabilirler. Ama dediğim gibi o kadar büyük komünler oluşturmak bu dönemde avcı toplayıcılıkla zor. Fakat alan kireç tabanlı olduğu için bu alanda tarım yapılamaz. Ama bu dönem insanların, Neolitik insanların İngiltere'de tarım yaptığını biliyoruz. Başka bölgelerde de. Dolayısıyla muhtemelen tarımla uğraşan bir topluluk. Fakat o alan öyle açıkta olduğu için, geniş bir alan olduğu için hem yerleşmeye, işte ağaçlardan, ormandan uzak, korunmalı bir alan, kendilerine hayvan yaklaştığında bunu görebilecekleri bir alan olduğu için E, kenarda su olduğu için, nehre yakın olduğu için yerleşke görmüş bir yer yanına yapılmıştır. Artık Avrupalı avcı toplayıcı diyemezsin. Onlar Britanyalı avcı toplayıcılardır. Avrupa'dan göç etmiş yıllar önce. Stonehenge neden inşa edilmiştir? İşte soru bu zaten. Stonehenge güç gösterisi için inşa edilmemiştir. Stonehenge insanları bir araya getirmek için inşa edilmiştir. Çünkü bir topluluğun bir araya gelmesi için bahaneler gerekir. Bu bahanelerden bir tanesi de ortak inşaat çalışmalarıdır. Ortak inşaat çalışmaları da genellikle dediğimiz gibi dinsel unsurlar üzerinden oluşturulur. Baktığınızda buraya da Stonehenge'e baktığınızda da e, muazzam büyüklükte bir yapı ve o dönem insanları için muhteşem bir görüntü olmalı bu yapı. Neden inşa edildiği de işte bir arada kutlamalarını yapmak için veya törenlerini yapmak için bir araya gelme bahanesi olarak yapılmıştır desek yanlış olmaz. Stonehenge'in kutsal avlanma yeri, halkın toplanma yeri, astronomik takvim, ses yükseltme yeri, mezarlık ve hatta antik iyileşme yöntemleri için barınak olarak kullanıldığına dair iddialar var. Sizin düşünceniz nedir? Kutsal avlanma yeri, az önce e, Orok mevzunu anlattım. E, mamutlar yok Avrupa'da bu dönemde. Ha, arkadaşın sorusunu da <laughs> cevaplamayı unuttuk bu bahaneyle. Onu da cevaplayalım. Mamutlar olamaz. Mamutlar milattan önce sekizinci binde Avrupa'da görünmedi, görünmeyi bıraktılar. Bir süre daha Rusya'nın kuzeyinde göründüler. O civarda yaşadılar ama o dönemde mamut yok yani bölgede. Ne var? Dediğimiz gibi oroklar var. Orokları avlıyorlar mı? Evet, orok kemiklerini buluyoruz. Dolayısıyla böyle bir iddia var. Buranın bir dönemsel olarak yaz gün dönümlerinde veya kış gün dönümlerinde beraberce toplanıp beraberce hayvan avlamak için kullanılan bir alan olduğu ve burada da işte törenlerin yapıldığı söyleniyor. Neye dayanarak söyleniyor? İki tane orok kemiğine, yani iki tane orok çene kemiğine dayanarak söyleniyor. Çok zorlama bir iddia gibi görünüyor. Yani milattan önce işte üç bin dokuz yüzlere falan veriliyor. Efendim üç bin dokuz yüzlere verilen kemikler o döneme tarihlenmişler. Dolayısıyla öyle bir iddia var. Buraya geldiklerinde Neolitik insanları, bu insanlar muhtemelen avcılık, avcı toplayıcılık yapıyorlardı, orokta avlıyorlardı. Ama buranın kutsal toplanma alanı, yani avcılık, avlanmak için kutsal toplanma alanı olduğuna dair bir delil yok elimizde. Ha, Durrington Wall'da, Durrington Walls'da şöyle bir durum var. Burada evcil olarak beslenmiş domuzların daha sonra avlanmış olduğunu görüyoruz. E, bu bize ne gösteriyor? Kemiklere baktığımızda bu izleri görüyoruz. Bu bize şunu gösteriyor. Durrington Walls'da yaşayan insanlar domuzları beslemişler. Sonra bir araya gelmişler. Sonra bir av partisi yapmışlar. Domuzları salmışlar. <laughs> Besledikleri domuzları sonra da avlamışlar. Ha, bir av partisi için bir araya gelmişler demek ki. Bugün İngilizlerin arasında da biliyorsunuz avlanma, geyik avı özellikle meşhurdur. İngiliz asilleri arasında da.
Dolayısıyla o gelenek ta o zamandan yaşanıyor. Bununla alakalı olarak bir törensel anlam olarak bir manası var mıdır? Olabilir. Fakat dediğim gibi yani sadece avlanma için böyle bir şey yapmış olmaları çok şey değil. Avcılık yapıyor olabilirler. Avladıkları hayvanları buraya getirmiş olabilirler. Burada efendim sunu yapmış olabilirler. Beraber yemiş olabilirler. Çok fazla hayvan kemiği de var etrafta. Bu bağlamdan baktığında söylenmeyecek bir şey değil ama sadece kutsal avlanma alanı olarak görmek, yani kutsal bir alan olarak görmek daha makul olur diye düşünüyorum. Halkın toplanma yeri tabii ki halk toplanmış olmalı burada. Önemli bir alan. Burada işte ses yükseltme yeri demiş mesela Umut. Ses yükseltme yeri olarak üzerine deneyler yapılmış. Yani bakılmış, denilmiş ki işte bu alanda ortada birisi konuştuğu zaman acaba ses fazlasıyla gidiyor mu? E, toplanma alanıysa e, gitmek zorunda yani. Oraya gitmeli o ses. Dolayısıyla birisi çıkıp orada bir işte hutbe vermeli. E, orada dini bir metin okumalı, insanlara seslenmeli ve bunun da deneylerini yapmışlar. Bu büyüklükte e, yapay bazı bloklar oluşturmuşlar. İşte bu blokların içerisinde, orada yapamazlar bu deneyi. Blokların içerisinde işte sesleri yansıtması için üzeri kaplanmış falan. Sonrasında konuşulduğunda beklenmedik bir şekilde üstü açık olmasına rağmen sesin yükseldiği görülmüş. E tabii ki bir tapınak alanı içerisinde işte bugün hani camilerde de vardır ya o Mimar Sinan'a atfedilen işte fokurdatma, e, nargile fokurdatma mevzu. Yani nargile içerken işte cami bitsin diye uğraşıyoruz, sen orada nargile mi içiyorsun? O sırada akustiğine bakıyor. Dini alanlar için akustik önemlidir. Kiliseler için de böyledir. Daha önceki dönemlerde de vardı bu anlayış. Dolayısıyla Mimar Sinan'la gelmemiştir yani. Kilisede de akustik önemlidir. Gittiğiniz zaman işte Roma'daki kiliselere falan bunu çok iyi algılarsınız. O seslerin yankılanmasının ne kadar etkin olduğunu. Burada da muhtemelen yankı vardı. Ses güçleniyordu. Yani bir e, amfi gibi, geç, bugünün amfisi gibi bir sistemle kullanılıyor olsa gerek o taşların düzeni. Evet, başka ne demiş? Mezarlık ve hatta antik iyileşme yöntemi. Evet, burası bir mezarlık alanı olarak kullanılmış olmalı. Burada çok sayıda ceset var. Dediğimiz gibi elli yedi kişiye ait. Daha sonra da on beş bine yakın kemik olduğundan bahsetmiştik. Daha da artabilir. Hayvan kemikleri de var, insan kemikleri de var. Buraya insanlar gömülmüş. O mavi taşların ilk etapta gömülen insanların başındaki mezar taşları olarak oraya konulduğuna dair bir tez de var arkadaşlar. Böyle bir tez de olduğundan anlatalım. Dolayısıyla bir mezarlık alanı olarak kullanılmış olmalı ama çok çok fazla gömü olmaması sebebiyle buraya özel bazı koşulları olan insanların gömülmesi muhtemel, gömülmüş olması muhtemel. Dediğimiz gibi on kişi de uzaktan gelen kişiler. Dolayısıyla topluluk için mana ifade eden insanlar buraya gömülmüş olabilirler.
Antik iyileşme yöntemleri, mavi taşları anlatırken daha önceki bölümde demiştim ki bu taşlar taşınmıştır işte Preseli'den ve Preseli'de de o alan kutsal bir alan olarak bilinir. İşte nehirler biraz daha şifacı nehirler olarak bilinir arkadaşlar. Çünkü volkanik etki, işte o alan volkanik bir alandır ve volkanik etki oradaki taşların işte hem mavi olmasını sağlamıştır hem de içindeki organizmalar bazı hastalıkları muhtemelen tedavi ediyordu. Bugün de dediğim gibi o bölgedeki nehirler şifalı olarak biliniyorsa o taşlarla bağlantılı olmalı. Dolayısıyla bu mavi taşlarda insanlara şifa veren taşlar olabilir. Ve o alanda bulunan gömülerin içerisindeki insanların bir kısmının hastalık taşıdığını görüyoruz. Kemiklerinde hastalık belirtileri var. Öyleyse bu insanlar buraya şifa bulmaya gelmiş olabilirler. Ya buldular mı bulamadılar mı bilmiyoruz. Ölmüşler ama sonra mı öldüler, önce mi öldüler, geldiklerinde bir e, derin bir şeyleri mi vardı onları bilemiyoruz tabii. Ama evet, bir şifa alanı. Gelelim astronomik takvim. Astronomik takvim olarak e, kullanılmış gibi görünüyor. Çünkü baktığınızda işte o topuk taşını hizaladığınızda diyoruz ya hani yaz gün dönümü olduğunda işte taş tam e, olarak ortaya geliyor. Tam olarak ortaya gelmez. Biz hani biliriz ya dünyanın eğimi yirmi üç derece yirmi yedi dakikadır diye. O bundan dört bin beş yüz sene evvel arkadaşlar yirmi dört dereceydi. Yani işte bize de öğretirler hep okullarda derler yirmi üç derece yirmi yedi dakika eğer böyle olmasaydı şöyle olurdu böyle olurdu. Dünya da önceden daha az eğikti. Zaten mevsimler de buna bağlıdır. Buna bağlı olarak etkilenmiştir. dört bin beş yüz sene önce de yirmi dört dereceydi. Dolayısıyla hemen taşın hizasına bugün gelmiyor. Yani tam ortaya geçtiğinizde taşı hizalamıyor. Geçmişte de tam hizalamıyor. Aslında biraz daha tabiri caizse işte ne tarafında? So- sağ tarafında yani. Taşın taşa baktığınızda <laughs> sağ tarafta, benden baktığında sol tarafta biraz daha öyle görünüyormuş. Ama tabii tepede çok ağaçların olduğunu falan düşünürsen o zamanki insanlar biraz daha geç gördüğünde taş tam o seviyeye gelmiş olabilir. Şey, taş tam güneşle aynı seviyeye geliyor olabilir. Diğer tarafında da bir yol var baktığınızda. Ama bu doğu batı yönlü yapılar işte Durrington Walls'da da böyledir. Durrington Walls'un da geçitleri vardır arkadaşlar. Yani avenue dediğimiz yolları vardır. Doğu ve batı yönergeli. Ve baktığınızda buraya da muhtemelen ahşap bir direk dikiyorlardı ve ahşap direk gün dönümü geldiğinde o dönemde güneş yükselirken onunla aynı seviyeye geliyordu. Topuk taşı bu arada en ağır taştır o bölgedeki. Yani oradaki Stonehenge'deki taşlar arasında otuz ton ağırlığındadır ve en ağır olanı odur. İşte o da nişanlayıcı, yani alanı gösteren bir taş olarak konulmuştur oraya. Astronomik takvim olarak da evet kullanılmış. Bugün de insanlar gidiyorlar işte gün dönümlerinde orada kutlamalar falan yapıyorlar.
Bu normal. Ayrıca neden o coğrafya tercih edilmiştir? Etrafı çok ormanlık alandır. Orası kireç taşı olduğu için çok fazla bir şey yetişmediğinden açık bir alan gibi görünmektedir. Muhtemelen onun için tercih edilmiştir. İkincisi nehre yakındır. Nehre yakın olduğu için orada yerleşke vardır. Yerleşkedeki insanlar kolaylıkla gidip gelmelidir. Üçüncüsü de Güney İngiltere verimli bir bölgedir. Baktığınızda Essex bölgesi ve dolayısıyla hani Wiltshire bugünkü eyalet olarak Wiltshire, Wiltshire diyorlar değil mi? Wiltshire değil. İngilizce böyle şey acayip bir dildir de Wiltshire normalde Shire diye okursun ayrılsa. Burada Wiltshire diye okunuyor o bölgenin adı. Wiltshire o dönem içerisinde verimli bir bölge, nehre yakın ve bu nedenle de e, o bölgede yer alması, o coğrafyanın tercih edilmesi e, bu sebepledir. Belki bunun gibi başka yapılar da yapılmıştır ama ortadan kalkmıştır işte. Ortadan kalkmaması en azından üç tane o lentolu yapının orada muhafaza olmuş olması, işte megalitlerin orada koparılmamış olması o coğrafyanın, yani o coğrafyada bugün Stonehenge'i görmemizin sebeplerinden birisi olsa gerek. Az önce söylediğim gibi ticaret yolu, insanlar başlamışlar işte ufak sallarla belki geçiyorlar, Fransa'dan geliyorlar o alana, korumalı bir alan, kendini koruyabileceği başka toplumlara karşı hayvan çokluğu olabilir etraftaki ormanlardan, dolayısıyla avlanmak için geniş alan var. Baktığınızda bir sürü sebepten dolayı çok müsait bir yer olduğunu görürsünüz. Dediğimiz gibi tek örnek değildir Stonehenge, yani bu megalit anıtlara İrlanda'dan tutun da efendim bütün İngiltere'nin içerisinde iki yüze yakın Stonehenge benzeri, işte gene güneş kültüyle bağlantılı olduğu düşünülen, yarısının güneş kültü, yarısının ay kültüyle bağlantılı olduğu düşünülen ya da şöyle diyelim yarısı kış dönümü, yarısı gün dönümüne hizalanmış olan taşlarla yapılmış megalit anıtların olduğu düşünülür. Dolayısıyla İngiltere o dönem içerisinde bu megalit yapıların var olduğu. Yakında Fransa'da var zaten, dediğimiz gibi Karnak'tan bahsetmiştik. E, o bölgelere baktığınızda demek ki dönemin modası o yuvarlak tapınma alanları, megalitlerle taş alanlar oluşturmak. Bu bölgede verim yüzünden tercih edilmiş, birileri hakikaten bu işi ciddiye almış, yani anladığımız o. Stonehenge altında yatan gizem ile piramitlerin gizemi ve Meksika sınırlarındaki Chichen Itza'nın gizemlerini ortak ve farklı noktalar olarak nasıl değerlendirirsiniz? Şimdi bu soru geldiğinde çok şaşırdım Umut'un bu Chichen Itza'yı özellikle neden sorduğunu. Çünkü yakınlarda bir şey okumuştum onunla alakalı olarak. Jason Vahai, orada da hatırlamadım. Enes'e sorduktan sonra sonra da bakmayı da unuttum. Jason ya da Jerome Vahai diye bir eski bir denizci, G P S uzmanıymış. Amerikalı bir denizci. O Chichen Itza'nın işte yönergesinin Stonehenge'i gösterdi. İşte bunun da Çin'deki yapılarla, işte piramitlerle bağlantılı olduğu, bunların birer G P S lokasyon işareti olduğunu söyleyen bir tezi falan vardı. Adam bayağı bir şişmiş, Stanford'da gel bir anlat falan demişler. Bayağı bir kendinden geçmiş bir şekilde bir şeyler söylemiş.
Yani Chichen Itza baktığında milattan sonra altı yüzlerde falan yapılıyor. Çok çok sonra yani. Arada nereden baksan üç bin seneden fazla zaman var yani Stonehenge'le. Dolayısıyla bununla bağlantılı olması biraz akla muhal. Şimdi piramitlerle baktığın zaman da evet piramitlerle yakın zamanlarda yapılmışlar ama piramitlerin yapısıyla bu yap-, bunların yapısı birbirinden çok farklı. Yani piramitler bir mezarlık alanı olarak yapılmışlar. E, liderleri için, işte efendim önderleri olan firavunları için yapılmış olan mezarlık alanları. Ama baktığında üstelik çok büyük bir mimari yetenek gerektiriyor. İşte uzun süre çalışma gerektiriyor. Hala efendim işte bunu insanlar mı yaptı, uzaylılar mı yaptı diyeceğin şekilde bir tartışmaya yol açıyor. Yani bunlarla benzetmek buradaki monolitleri çok akla muh-, yani muhal olur. O zaman Mısır'daki medeniyetin gelişimi bugünkü işte ne diyelim, bugün Amerika'yla ya da bugünkü Batı Avrupa toplumuyla işte Roma'yı mukayese gibi bir şey olur yani. Baktığında Neolitik insanları hala işte avlıyorlar, topluyorlar, işte tarımı yeni yeni öğreniyorlar, yeni yeni kap yapmaya başlıyorlar. Baktığında Stonehenge'i yapan topluluk öyle medeniyeti çok gelişmiş, aşırı şekilde seviye kat etmiş bir topluluk değil yani. O yüzden de gelişmiş olan Mısır toplumuyla bunu mukayese etmek çok zor. Yani buradaki insanları mukayese etmek, onların ortaya koyduğu eserleri mukayese etmek çok zor. Ha, mukayese edeceksen mesela işte Mayalarla efendim Mısırlıları mukayese edebilirsin, o dönemki Mısırları, ama Mısır ondan gene <laughs> baktığında üç bin sene öncesine gidiyor Mısır piramitleri. Dolayısıyla burada gelişmemiş bir toplum var. Gizem meselesine gelince Stonehenge'in altında yatan gizem öyle çok büyük bir gizem yok. Yani muazzam büyük bir gizem saklamıyor içerisinde. Al işte yani Göbekli Tepe çıkana kadar çok böyle işte uzaylılar mı yaptı, şöyle mi oldu, böyle mi oldu? Ya bu sansasyonel unsurları İngilizler çok güzel kullanıyorlar. Öyle olduğu için de Stonehenge yani hiçbir şey değildir demiyorum. O dönem içerisinde özellikle o bölgede bu kadar bir insanın toplanıp burayı inşa etmesi çok büyük bir olaydır. Ama bu efendim Mısır piramitleriyle karşılaştırılabilecek bir şey değildir yani. Onu söylemeye çalışıyorum. İngilizlerin işte üzerine yaptığı derin araştırmalar bunu kıymetli kılıyor arkadaşlar. Yani bugün Göbekli Tepe üzerine eğer bizim Türkiye'de ciddi araştırmalar yapıldıkça, daha derine inildikçe, etraftaki işte alanlar kazılmaya başlandıkça, daha detaya indikçe gerek bilimsel literatürde gerek dünyadaki popüler kültürün içerisinde etkinliğinin daha da arttığını göreceksiniz. İşte Stonehenge efendim bir uzaylılar için bir enerji yükleme istasyonu mudur? Bir haberleşme alanı mıdır falan. Bunlar çok uçuk kaçık şeyler. Bunu orada çalışan bilim adamları da biliyor. Bunu herkes biliyor. Bunu öne çıkaranlar da biliyorlar ama bunu söylediğin zaman işte dünyanın gözünü oraya doğru dikiyorsun. İşte iki nokta altı milyon insan ziyaret ediyor yılda yani Stonehenge.
Ve şunu söyleyebilirim. Yani bundan yaklaşık beş altı bin sene daha öncesine giden Göbekli Tepe'nin üzerinde barındırdığı unsurlar daha önemlidir bana kalırsa. Şimdi Stonehenge'in üzerinde baktığında yüz on yedi taneydi yanlış hatırlamıyorsam bir balta başı şeklinde işaret var. Ne zaman yapılmış? Eski yani Tunç Çağı sona erdiğinde, Demir Çağı'nda falan üzerine konulmuş bir alan baktığında. Dolayısıyla hani Göbekli Tepe'ye bakıyorsun, üzerinde bayağı hayvan figürleri var. Bu bakımdan Stonehenge ile alakalı hikaye bize ne yapılması gerektiğini, yani bir arkeolojik alanın nasıl dünyanın gözünün önüne getirilip muazzam bir şekilde satıldığının güzel bir delili olarak duruyor. Ve burası altı bin altı yüz pound'a bin dokuz yüz on beşte satılmış bir yer işte. Yani netice itibariyle bir ihalede satılmış bir yer yani. Ve sonradan işte Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra İngiliz hükümetine devrediliyor falan. Bizim buradan iyi ders almamız lazım. Bu gizem meseleleri size çok komik gelebilir. Ya çok işte sulandırılmış gelebilir. Ama bu unsurlar işte oranın popülerleşmesine önemli katkı sağlıyor. Stonehenge de böyle bir şeydir. Yoksa Stonehenge'in altında ne Chichen Itza'daki efendim e, muazzam yapı, muazzam bir ne denir mühendislik harikası, e, ne de Mısır piramitlerindeki e, yoğun çalışma, işte müthiş planlama, açılan kanallar, kral odası, bunların çok iyi ayarlanmış olması, bunların gizemi kadar büyük bir gizem içinde barındırmıyor. Bir tek işte gün dönümlerinde işte güneş taşa denk geliyor mu, gelmiyor mu? Yani tartışılabilecek en önemli mesele bu. Etrafındaki yaşamın ne olduğuyla, nasıl olduğuyla alakalı tartışılabilecek şeyler var. Ama onun altında çok büyük, devasa gizemlerin yattığını söyleyemeyiz. Göbekli Tepe Stonehenge'den çok daha fazla gizem barındırmaktadır. Bunu anlamak lazım ve bunu böyle kabul etmek lazım. Sanırım Stonehenge ile alakalı anlatabileceğimiz şeyler bu kadar. Çok iyi bir video olmadığının ben de farkındayım. Ama kusura bakmayın arkadaşlar, dediğim gibi çok güzel bir videoydu. Daha önceki çok daha akışkan, çok daha verimli geçmişti. Çünkü sohbet etmek bana daha kolay geliyor. Böyle bir şeyleri açıklamaya çalışmaktansa. O yüzden umarım bir sonraki videomuz daha iyi olur. Stonehenge ile alakalı gene sormak istediğiniz şeyler olursa aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Umarım daha keyifli, daha güzel, daha verimli videolarda bir araya geliriz arkadaşlar. Görüşmek üzere.